Maksimum bir hafta boyunca görecek olduğunuz aynı konulu videolardan bir tanesine hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Balta. Konuya girmeden önce minik bir not eklemek istiyorum. Videoları izliyor ve beğeniyorsunuz. Bu beni çok ama çok mutlu ediyor. Fakat gördüğüm kadarıyla izleyip beğenen, yorum atanların çoğu maalesef kanala abone olmuyor. Beni iyi yerlere getirmek, destek vermek ve ekranda görüldüğü üzere video analizlerimdeki kanala abone olmayanlar yüzdesini düşürmek için kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Evet, konuya gelelim. Bu video telif yiyen kanalların açıklayacağı şeylerin neredeyse tamamını içermektedir. Neden videonun başında maksimum bir hafta diyorum? Öncelikle onu açıklayayım. Son birkaç gündür ben dahil birçok CraftRise'da videolar çeken YouTube kanallarına sahte telifler atmaya başladılar. Bu telifi atan insanların kim olduklarını bilmiyoruz. Kendilerini bir sır gibi saklıyorlar. Sanırım böyle devam ederse de asla bilemeyeceğiz. Bildiğimiz şeyler sadece telifi atan kişi ve kişilerin geçmiş dönem yani 2021 yılındaki telif olaylarında yer sahibi oldukları. Bunun dışında herhangi bir bilgi elimizde yok maalesef. Amaçları bunun hakkında bir video çektirip açıklama kısmına Discord adreslerini koymamızı sağlamak. Bu bilinmeyen insanların telif attıkları kanallar arasında bazı arkadaşlarım da var. Diğerlerinin isimlerini veremeyeceğim fakat Orhan Liti, Sekrois Kadir, Archorex Yiğit, I All Moon Tümay gibi birçok kanal kapanma evresine yaklaşmış durumda. Yakın arkadaşım olan Wiltlandres'e yani Yusuf'a telif atılmadı ama bu telif ekibinden biri gelip atacağını söylemişti. Kendileriyle DM yoluyla konuştuk, anlaştık ve Yusuf'un olayını çözdük. Dediğim gibi aynı telif bana da atıldı. Telifin atılması kanalımdaki son videonun kaldırılmasından yaklaşık 2 dakika sonra Discord sunucularına girip ekip üyelerinden biriyle irtibata geçtim ve kaldırılmasını istedim. İsimlerini saymış olduğum arkadaşlarımdan istedikleri şeyin aynısını benden de istediler. Discord sunucularını paylaşmak. Telif attıkları YouTube kanallarının az önce söylediğim gibi hepsine telifi kaldırabileceklerini, ancak bunun gerçekleşmesi için YouTube kanallarına telif hakkında bir video yükleyip kendi Discord sunucularını videonun açıklama kısmında paylaşmaları gerektiğini söylüyorlar. Ben kendi adıma konuşup anlaşıp bu sorunu hallettim ve açıklama kısmına Discord sunucularını koydum. İzleyenlere bir problem oluşturmayacağından rahatlıkla sunucularına girip ortama bir göz atabilirsiniz. Kimi kanala bir, kimi kanala iki telif atıldı. Bana atılan telif sayısı 1. Bazı arkadaşlarımızın kanallarının kapanması ne yazık ki an meselesi. CraftRise'ın bu konuda YouTuber'lara yardımda bulunabileceği bir şey varsa acilen bunu istiyoruz. Kanallarımızın kapanmasını sizlere bir daha görmemeyi gözümüzde canlandırmak dahi istemiyoruz. Umarım arkadaşlarımın ve diğer kanalların telifleri kaldırılır. Böylece sizlere güzel içerikler oluşturmaya devam edebiliriz. Sizlere elimden geldiğince bilgi aktarmaya çalıştım. Bu durum ne zaman son bulur bilmiyoruz. Hayırlısıyla her şey yoluna girecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Destek olmayı, yardımcı olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.